Rabbena inneke men tudkhilin nara fakat ahzeyte. Ya Rabbi sen kimi cehenneme atarsan şüphesiz ki onu rezil rüsva ettin demektir. Cehenneme girmek sadece şahsi bir azabımız olmayacak. Tüm mahşer halkına ve tanıyanların hepsine rezil olmak olacak. Allah'ın meleklerine rezil olmak olacak. Bu ayet tehdit gibi. Cehenneme atılırsak biz rezil olmuşuz demektir. İşte o rezilliği yaşamamak için, o rezilliğe düşmemek için gayret edeceğiz ama günahlarımız da çok. Allah'ın da mağfiretine, rahmetine böyle sığınacağız işte. Tembel tembel yatıp, 5 vakit namazdan uzak durup, oruçtan uzak durup, bütün 11 ay sağlık sıhhatimiz yerinde, neyse biraz daha serine geldi şimdi Ramazan. Ramazan'a 10 gün kala herkes mide hastası oldu. 4-5 senedir öyle. Burada yok öyle biri. Burada yok. Bazılarını söylüyorum. 11 ay istediğimiz kadar kebap yiyebiliyoruz. Ramazan'a 5 kala herkes doktorda. Bir de cebine ilaç koyuyor. İnan hasta olmasam tutarım yani. Ev lazım. Ahmet abinin evi daha güzel, Mehmet amcanın daha güzel, Ayşe ablanın daha güzel. Haydi kredi kuyruklarına, bankaya. Daha fazla kredi çekelim, daha güzel ev alalım. Arabamın modeli eskidi, yine bankaya gidelim, yine biraz daha güzel araba alalım. Sonra Resulullah'a komşu olalım. Birine burada deney yaptılar, sosyal medyada gördüm ben. O bir kitapta yazıyordu aslında, belki de oradan gördü yaptı. Şurada kimseye domuz etini şu kadar lokma yediremezsin. Türkiye'de yani, sokaklarda Müslüman olarak günahkar bile olsa, beynamaz bile olsa, bak bu domuz eti desen ağzını burnunu dağıtıverir adamın. Lan bana domuz eti mi yediriyorsun sen diye. Değil mi? Ama sokakta kredi kartı şey dağıtıyorlar, kredi dağıtıyorlar mesajla. Yaz 35-35 kurban kredisi. Sırada Müslümanlar kurban kesmek için. Umre kredisi bile gördüm ben bu memlekette. Hac umre kredisi bile gördüm. Sonra Resulullah'a komşu olmayı hayal ediyoruz. Hak ediyoruz mu? Ses yok. Hak ediyoruz mu? Etmiyoruz ama biraz gayretli olursak zaten hak etmediğimizi söylüyor Resulullah Aleyhisselam. Ve bunu sahabisine söylüyor. Diyor ki ey ashabım, hiçbiriniz ibadetinizle cennete giremeyeceksiniz. Bunu ashabına söylüyor. Geceleri uyumayan, gündüzleri oruç tutan, mescitlerde sabaha kadar teheccüd kılan. Biz teheccüd namazına kalkarsak o günü çok bereketli sayıyoruz. Sahabiler mescitte kılıyorlardı. Efendimizin arkasında 30-40 sayfa <clears throat> bir rekatta 70-80 sayfa, bir rekatta 30-40 sayfa sabah namazı kılıyordu. Şimdi imamlar 5 sayfa okuyacağım derse kavga çıkıyor çıkışta. Hoca ya diyor, saati gösteriyor.
O ashabına dedi ki hiçbirinizin ibadeti sizi cennete sokmayacak. Seni de mi ya Resulallah dediler. <clears throat> Beni de dedi. Efendimiz Aleyhisselam sabaha kadar iki rekat namaz kılıp şu Kur'an'ı bitiriyordu iki rekatta. Evet. Beni de dedi. Belki tevazusundan söyledi. Belki de bildiği bir şey vardı söyledi. Bizi dedi cennete sokacaksa Allah'ın rahmeti ve fazlı sokacak dedi. Peki o ashab-ı kiram efendilerimizin ibadeti onları cennete sokmaya yetmeyecekse bizimkiler yetecek mi? Yetecek mi? Var mı böyle bir iddiamız bizim? O zaman biz kendimizi bir muhasebe edelim. Ölmeden önce kendimizi muhasebe edelim.